Selam, ben Ömer Seyfettin. Bugün senin yeni hesabına bir şey mi oldu, ne zaman açacaksın diyeceksiniz. Bugün açıyorum arkadaşlar.
So awesome.
Siz benim bu eski hesabıma, eski, benim eski kanalımı biliyorsanız ben bir tane yeni bir tane daha hesap açmıştım. Tamam mı? O hesapta gelişiyorum. Hatta bakın normal hesabımdan çok bunda video atıyorum. Ama arkadaşlar şimdi ben bu hesabı biraz e, böyle hep oynardım. Ama Mine'yi çıkardığım gün böyle bayağı bırakasım geldi. Zaten çıkarmadan önce de bırakmıştım. Merak etmeyin, hiçbir sorun yok. Hatta bakın Frank çıkardım, Edgar'ı maxlamıştık, Pam çıkardık. Geliştirdim hesabı. Tamam, ekledik. Şunu. Hmm. Arkadaşlar neyse tamam. Oyun kassın bize ne? Şöyle bir Frank alalım. Benim bu benim eski kanalımı izleyenler bilir arkadaşlar. Ben e, ana hesabımdan çok bunda video çekiyorum. Çünkü bu benim hayalim. Bir tane daha yeni hesap açarım. Sonra iki hesapta da oynarım. Çok güzel bir hayalim. Sonra ben bu hayalimi videoda gerçekleştirmiştim. Şimdi bakın. Bu. Bu hesapta en çok oynamayı sevdiğim Frank arkadaşlar. Ne diğer hesabımda Frank'in kupası çok ya. Oo! Arkadaşlar. Bu adam manyak. Ha. Şimdi ne oldu, yaklaşamıyorum.
Edgar'ı öldürdü beni ya. Altı görev mi? Oha! Çok fena olması lazım. Altı görev tamamladık az önce. Üç kademe ilerledi. Güzel arkadaşlar. Şimdi Miko alalım.
Got your guts on tape.
Bakın. Kardeşim maymun. Ben şu yıldız gücünü çok istiyorum. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna geldik. Bakın bu arada arkadaşlar, kulübüme katılmak istiyorsanız yorumlara yazın. Kulübün başkanı benim, bakın hatta. Bakın bu benim hesabım, biliyorsunuz.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Kulübüme katılmak istiyorsanız yorumlarda yazın da biraz kişi çıkartırım. Bak şu pizza godu çıkaracağım arkadaşlar. Ama adam da pro şimdi. Ben bunu plan yok ya.
Another day, another demon. Whatever.
Ya şurada bu adam da pro. Aga kelime pro. Tamam mı değil. Bunu atacağım. Kulübüme gelmek isterseniz birkaç kişi atarım. Arkadaşlar bu arada Elif Y T ile Elif'i atmamı söylemeyin.
Another satisfied customer.
O benim arkadaşım. Hatta YouTube kanalı var. Abone olmayı unutmayın. Hatta ben bakın arkadaşlar. Ben şey Elif'in kanalını açıklamayla ya da linke pardon başlığa koyarım. Neyse hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.